Ege ile Gaga. <laughs> Kurbağayı kurtarmak. Sen de duydun mu Gaga?
Ha? Bahçeden geliyor. Ha, ha.
Bırak, bırak, bırak.
Bir de zıplarsan tam olacak.
Bahçeye çıkalım mı? Kurbağayı yakından görürüz.
Bizi bekler mi dersin?
Yine de gidelim. Hmm, sustu. Yok.
Nerede acaba? Ha, ha.
<laughs> Hadi arayalım onu. Ha?
Ha?
Ha? Ha? Aha! İşte buradaymış, yakaladım.
Ha?
Ha? <laughs>
Hiçbir yerde yok. Sana demiştim. Bizi beklemez. Gitmiş.
Ha? Oradan geldi.
Bu şaşkın tulumbanın içine mi girmiş?
Tulumbadan değil, çukurdan geliyor. Çıkamıyor galiba.
Zıplasa çıkar. Dert etme Ege.
Bu kadar yükseğe zıplayabilir mi?
Olmuyor. Yeterince zıplayamıyor.
Hadi ona moral verelim. Belki işe yarar.
Hadi yapabilirsin.
Hadi yapabilirsin. Hadi daha kuvvetli.
Hadi daha kuvvetli.
Zıpla, zıpla olacak.
Olmuyor Gaga.
Gak gak kubarak kurbağa çukurdan nasıl çıkacak?
Defter lütfen.
Ha, ham.
Ha? Of.
Ha.
Buraya kadar zıplayabiliyor. Susamış ve yorulmuş olmalı. Daha fazlasını yapamaz.
Ben içine girsem.
Sonra nasıl çıkacaksın?
Uçarak.
Ama çukur dar. Kanatlarını açamazsın ki.
E, zıplasam.
Kurbağadan iyi zıplayamazsın.
Gak gak kubarak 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 kurbağa çukurdan nasıl çıkacak?
Bir yol bulmalı.
Bu ipi ayağıma bağla. Beni aşağıya sarkıt. Kurbağayı alırım. Sen de ipi çeker, beni çıkarırsın.
Olabilir aslında. Olmaz Gaga. Kurbağa senden korkar.
Hmm, onu nasıl çıkarabiliriz acaba?
Nasıl, nasıl? Buldum Gaga, buldum. Hortum ve yaprakla.
Hortum mu?
Evet.
Hmm. Hmm. Hortum ve yapraklarla ne yapacaksın?
Aklıma müthiş bir fikir geldi. Hadi sen büyük bir yaprak bul, ben de hortumu getireyim.
Hı? Hı?
Şimdi musluğu azıcık aç.
Açıyorum.
Ha, şimdi anladım.
Dikkat et, düşme sakın.
Düşse de sorun olmaz, merak etme. Kurbağa yüzebilir. Gördün mü nasıl yüzüyor?
Evet, bu harika. Başardık.
Başardık.
Kurbağalar hem toprakta hem suda yaşar. Ayrıca benden bile daha iyi zıplar.
Kak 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 kak. Ben de zıplıyorum bak. Kak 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 kak. Ben de zıplıyorum bak.